Evet arkadaşlar selamlar. Bugün ormanda Ambessa oynuyoruz. Ambessa ilk çıktığında oynamıştık. Fena güçlüydü. Arada böyle buff ya da nerf geldi mi bilmiyorum. İnşallah nerflenmemiştir. Fena bir şeydi çünkü inanılmaz bozuktu. Normal LoL'de de bozuktu. Wild Rift'te ekstra bozuktu arkadaşlar. Bizim hiç enerjimiz kalmadı bu arada. Skill'leri birazcık yanlış attık. Şu E'yi her zaman arkadaşlar hareket ederken kullanmanız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi zınk zınk. Şuna da çarpı attık. İlk gengi nereye atarım inan bilmiyorum. Zınk zınk. Şu ikisine birden vuralım. Aslında üst ormanıma gitmeden önce bir bota aşağıya uğrayabilirim. Kennen'le beraber Yone'yi keseriz diye düşünüyorum. Burada skill harcamayalım. Yone'ye bir yürüyelim arkadaşlar. O Yone bence bir hata yapacak. O Yone bir agresif hareketler yapacak. E'sini de yanlış kullandı zaten. Selamun aleyküm baba geldi. Tamam güzel vurduk. Şöyle ah be kalkana geç attım birazcık. Kenan niye flash attı? Ne alaka abi, çok saçma. Neyse madem buraya kadar geldik. Yengeci alalım arkadaşlar. Karşı ormancı kim? Karşı ormancı Lee Sin'miş. Şöyle takımları da bir göstermiş olalım. Buna çarp atmaya gerek yok zaten. Şöyle ikinci Q ile beraber alıyoruz. Şimdi ormanı biraz yavaş döndük. Lee Sin buralara dönmüş tabii ki de. Tekrardan Yone'ye gider miyim? Yone E'sini de harcadı ama Kenan de hiç yardımcı olmuyorsun. Hiç vurmuyorsun be babacım. Buradan şöyle bir atlayalım. Kalkanı biraz boşuna harcadık ama. O Yone Kennen'e girecek bu arada. Geliyorum, pingi atalım. Yone dalsana Kenan artık. Çalının içinde. Yone. Hadi geldim Yone'ye.
Pes etmek yok. Yalanları
Kenan hiç yardımcı olmuyorsun. Bak tek başıma vuruyorum adama. Oo ulti bastı. Flash'ta çıkarım. Kalkan alaydım iyiydi. Neyse asist aldık. Okey word. Lee Sin üste gank atmış. Yengeci gidiyor. Enni'ye geliyorum, pingi atalım. Enni'ye geliyorum, pingi atalım. Enni bana doğru kaçar mısın rica etsem? Enni keşke bana doğru kaçsan. 1, 2, 3. Bana atlar mı?
Huzurla yaşamak için savaşıyor.
Yani Lee Sin Samira'ya ölmeyi tercih etti. Saygılar hocam. Blue'mu resetlemezseniz sevinirim arkadaşlar. Blue döner misin artık? Teşekkür ediyorum. Şöyle bir kalkan da alalım. Kalkanı nereye attık ya? Neyse çarpı da salladık. Şu an fena başlamadık. Leona aferin yazmış. Gromp'u aldık. Lee Sin oradaki yengeci alamamıştı değil mi? Oo burada bir aksiyon dönecek gibi hissediyorum. Her an. Samira ulti bastı ama. Buraya girer miyiz? Buraya giremeyiz arkadaşlar. Burası çok çok amelli.
Bir medar da
Aslında bir şunları kesebilirim hazır buraya kadar gelmişken. Kaçalım birazcık. Hala giresim var. Ama şu ultiyi basarken de adamların nerede olduğunu görmüyorum ya. Aha girdim ya.
Güzel girdik. Şöyle uzaklaşalım Lee Sin'den. Vur Lee Sin'e. Bir tane daha vur. Çok iyi. Oo, hepsini aldık. 1-1-4 olduk. Skorumuz çok iyi şu an. O Vlad'ı kesemeyecek Enni sanırım. Az canlı kaçtı mı? Dive atar mıyım oraya ya? Yok, Vlad çok uzakta ya. Oraya kadar gidemem abi. Ben bir yengeci alayım. B atayım. Bayağı gold'um var cebimde. Hemen B'ye bastık. Tokarcı'yı alalım. Uzun kılıç alalım. Base'den çıkalım. Enni'ye zor anlar yaşatıyorlar. Enni ölmezsen eğer, bana doğru kaçmaya devam edersen ben sana yetişirim. O yöne deneyecek mi acaba alttan böyle ultiyle multiyle? Sanki buradan bir gelir gibi hissettim ama. Aha. Yone E mi basmış orada? Şuna bir çarp atacağım. Yone'nin hala çalıda olma ihtimali nedir arkadaşlar? Bence yoktur. Tamam, çıkmış zaten. Bir zahmet. Sanırım burada görüş var. Vlad beni görüyor. Çok safe oynuyor. Aha.
Bedenlerimiz
Güzel vurduk da devamı gelmiyor. Aslında Enni ile beraber oynardık. Of of. Ultiyi atacağım oraya da. Stun bekliyorum. Güzel. Kennen çok güzel tuttu. Zınk zınk.
bu dünyadaki gelebilmek için
Lee Sin nerede? O eş gelmiş. Hemen kaçalım arkadaşlar çiçekle beraber. Okey. Çok temiz oynadık buraya. Ha. Hazır buraya kadar gelmişken grubu alalım. Alamet. LoL'ün alameti Wild Rift'in grubu abi. Grup ne ya? Çok değişik bir isim. Çarp 800 vuruyor. Aldık gibi. Buradan eşe bakar mıyız ya? Tamam. Aslında yine cebimizde bayağı Oo, Vlad vurmasın bize.
ait olanı geri al.
Olsun. Buradan geçiyor mu W? Wow, vallahi geçiyormuş lan. Ya şu E'yi hiç tutturamıyorum abi. Çok uzağa atılıyor. Vurduğum yaratıktan uzaklaşıyorum. Kötü oluyor. Aslında bu canla şeye gider miyim?
Sizin.
Yone'ye gider miyim diye düşünüyorum. Yone'ye gidebiliriz aslında. Önce bir şunları keseyim. Yone çünkü agresiflik yapıp bence Kennen'e saldıracak. Benim de ultim var. Selamun aleyküm Yone'cim, ne haber? Vur Yone'ye. Zınk zınk. Çok temiz bir şekilde aldık arkadaşlar. Bir de kill alınca bizim yetenekler sıfırlanıyor. Sanırım Ambessa'nın buradaki pasifi öyle bir şey. Aşırı bozuk bu arada. Ya sınırsız skill atıyorsunuz neredeyse. Buraya şey salalım. Şunu salalım arkadaşlar. Burayı itmesine yardımcı olalım. Buradan plate alır mıyız? Atla vur oğlum. Oh, 150 gold geldi. Fenalık fenalık. Aslında aynen şöyle biraz daha itebiliriz. Lee'ye bir vuralım çıkalım. Tamam, o kulenin bayağı gold'unu aldık arkadaşlar. Şimdi Lee Sin kuşlarına gidiyor.
Yok.
Lee Sin kuşuna Q atamadı. Lee Sin B bastı. Rakibin tüm adamları burada. Şuraya bir totem bırakalım. Lee Sin gelmeden ben bunu alır mıyım arkadaşlar sizce? Aldım bu arada. 50 kere aldım. Hatta bak çarpımı bile kullanmama gerek kalmadı. Lee Sin'cim merhaba. Ben senden kaçacağım mecbur. Hatta flash da kaçacağım.
Keşke savaşsaydım ya. Keşke kaçmasaydım. Arkadaşlar siz de sponsorumuz Hesap.com.tr'yi kullanarak Google Play hediye kartı alıp Wild Rift'te vahşi çekirdek yükleyebilirsiniz. iPhone kullanıyorsanız iTunes, Apple Store bakiye kartları da var. Ve her zamanki gibi LoL RP'lerinizi de indirimli ve güvenilir bir şekilde Hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Açıklama ve yorumdaki linkten kayıt olduktan sonra çekilişler kısmına gelip tüm LoL'cülerin çekilişlerine katılabilirsiniz. Videoya dönelim. Çok azıcık orman döneceğim. Levelde geri kalmayalım boşu boşuna. Ormanı zaten Ambessa ile çok hızlı bir şekilde dönebiliyorsunuz arkadaşlar. İyi bari benim mavi duruyor. Bir an benim mavi yok sandım. Oh şöyle. Şu kalkanı çok fazla orman dönerken kullanmamak lazım aslında. Şimdi ultimiz var. MF'in canı çok düşük. Oraya yetişebilir miyim? Şöyle kör, kör bir ulti denesem ne olur? Burada MF de. Zaten 50 kere aldık anasını satayım kalkanla beraber. Çok temiz oldu. Şimdi Lee Sin'in ormana girebilir. Oha, onun tutmasını beklemiyordum bu arada. Güzel vuruyoruz. Kestim bu arada, devam edeceğim. Tamam, nice. Aa, kule de dönmedi, bana güzel oldu. O zaman kuleyi de alalım buraya kadar gelmişken. Gayet temiz hocam. Şimdi midde Kennen'e zor anlar yaşatıyorlar. Geliyorum, pingi atalım hemen. Geldim geldim. Oha, nasıl çıktım oradan lan? Tamam, Lee Sin'i bayağı vurduk. Lee Sin'i bayağı vurduk yani. Oo, Yone'yi güzel dodge'ladım. Yone öldü mü, dönecek mi? Ha, Yone dönecek. Oo, çıkmam lazım. Tamam. Safe. Aa, MF arkada çok güzel ulti bastı. Samira toplar belki. Abi canlara bak. Hayır, canlara bak ya. Şimdi öncelikle bir redimizi alalım. Bu red'i aldıktan sonra Yone'ye gideceğim arkadaşlar. Yone'nin bana çok bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Zaten hayvan gibi vuruyoruz şu an. Ultimiz falan da var. Hatta Yone'ye ultiyle girsem ne olur? Selamun aleyküm Yone'cim. Ne haber? Ah be, keşke dodge'lasaydım flash'ta. Atmayayım dedim. Aç gözlülük yaptık. Oo, alev ejderi var. Oraya yetişmemiz lazım. Geliyorum. Geliyorum arkadaşlar, geliyorum. Orayı da oynarız. Ultimiz falan da var. Orayı bensiz hallediyor gibi takım ama. Lee Sin, beni uğraştırma güzel kardeşim. Ben seni bir aradan çıkartayım. Ya alevden önce eşi de alasım var. Ama yok, eş çıkmış zaten. Başlayalım aleve. Geliyorum Samiracığım. Eş bizi görüyor ama olsundu. Hatta bir totem bırakalım şuraya. Aa, deneyecekler mi burayı? Tamam, çarpla aldık. Buraya girsem mi acaba ya? Buraya oynayasım var. Bu adamlar beni o kadar da korkutmuyor. Çünkü Enni var. Enni'ye güveniyorum. Ah ulan Enni. Ulti basacaktım adama. Yone vurma, Yone vurma. Yone ile kapışabiliyor muyum? Yone ile kapışmayacağım arkadaşlar. Vazgeçtim. Aa, flash attı.
Yardım! Ya o kadar vurdum ya. Kilit takımda kaldı. Oo, bizim takım barona başlamış ama bensiz başlamış. Lee Sin çalar ki onu. Alo, vurmayın vurmayın vurmayın. Aa, yetişmem lazım. Çarp da kaç vuruyor ki? Aa, çarpı atamadım. Ya aa. Vur vur, ne vur. Of, iyi bari hallettik burayı. Bir an çaldıracağım diye çok korktum. Çarpın kaç vurduğunu unuttum ya. Baba o Lee Sin'den intikam alacağım ben. Ne yapıyor Lee Sin orada? Nereye izliyorsun? Ha? Nereye izliyorsun?
Genç değil, huzurla yaşamak için.
Neyle kaçmayı planlıyorsun Lee Sin? Neyle kaçacaksın? Böyle yatarsın aşağı güzel kardeşim. Samira yetiş, Samira yetiş yetiş yetiş.
Bana ait olanı geri alıyorum, o kadar.
Önce eş gibi ya. Önce eş gibi. İşin dibindeyim hala. Hadi. Zınk zınk. Zınk zınk. Zınk dodge'ladık ultiyi. Zınk zınk. Samira öldü mü? Samira yaşıyor. Oh, Samira hepsini kesti. Hepsini kestik arkadaşlar. Ben bir dağ ejderine gideyim. Hop kulesinin canı bayağı azmış. Ben bir şurayı ittireyim hemen. Zınk zınk. Zınk zınk. Tamam. Bana kim gelebilir? Şu an Lee Sin birazdan gelebilir ama Lee Sin gelene kadar ben şunları alırım diye düşünüyorum. Tam kuleye de vuruyoruz. Lee Sin bana gelirse saldıracağım bu arada. Eş var. Eşe girmem. Eşten bir çıkalım. Burada dursak şöyle yaparız. Oha oha, ne güzel girdik be.
Bu dünyadaki yerime gelebilmek için çok.
Aa, Vlad Bican öldü mü? Red ölür belki. Ah be, çok anlaki. Hadim'le beraber çok fena bir fight yaparız arkadaşlar. Çarpı buna hadi atalım. Şimdi Yone topta, Vlad ölmüş. O zaman biz bu baronu hızlı bir şekilde alırız. Oo, hepsi yukarıda abi. Hepsi yukarıda. Çarpı yine çok erken attık. Abi Lee Sin'le kapışasım var. Lee Sin'le şöyle bir kapışasım var arkadaşlar. Bana Hiku yaptı. Bana Hiku yaptıysa ben de botu iterim abi. Kule bana dönmesin. Güzel. Oh, kuleyi de aldık. Ben hatta biraz daha durabilirim burada ya. Benim burada durmam bence bir zarar olmaz. Burada bir ne oluyor? O Lee Sin girecek mi oraya? Ben şöyle yapsam ne olur? Troll olur mu? Oha, Samira'nın girişe bak. Bir de şöyle girsem ne olur? Şaka yaptım bu arada. Vazgeçtim. Yalnız kuleden çıkışım da çok iyi değil miydi? Oh mis mis. Full build olduk şu an değil mi arkadaşlar? Aynen, full artı full olduk. Son fight gibi duruyor arkadaşlar. Lee Sin bir şeyler deniyor da Lee Sin'le yetişmekle uğraş. Tamam, okey.
Zınk zınk. Gel beraber gidelim. Ha, nerede lan? Lan adam çalının içinde kalmış. <laughs> Neyse aldım Lee'sini. Bastım sarı çiçeğe. Oo, Vlad mı? Eş gibi, eş gibi. MF de gibi. Vlad gel buraya Vlad. Zorlama işte güzel kardeşim. Zorlama işte güzel kardeşim. Oha Kenan ne güzel aldı onu, helal olsun. Oyun bitiyor mu? Ha, Nexus'un hala canı var. Abi dirileceğim de çok da hayatta kalabileceğim söylenemez burada benim. Oo hayattayım, okey. 4'te 4 mü? Samira quadra attı. Samira penta. Ah be, penta yetişmeyecek galiba. Vlad'ı da bir keselim ya.
Tükense de ruhlarımız.
Vur Vlad'a vur. Oyunu bitir. Aa penta attı. Samira son anda penta attı. Güzel. Platin 3. 3 damga olmuşuz. İyi. 2 maç sonra Platin 2 oluyoruz. Şöyle istatistikleri de bir gösterelim arkadaşlar. Adam 28 kilo almış. Oha helal olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.